Hiçbir şey görmüyorum.
Valla şu an ben de görmüyorum Çağla. Allah'a emanet gidiyoruz, haberin olsun. Devam et, çıkabiliriz. En fazla vururuz yani. Toparlan, toparlan.
Haydi oldu bence.
Öf öf, yağmura bak. Bu yağmurda kullanmak her delikanlının harcı değildir ha.
Ne sandım be?
Şuradan geçerken.
Ne sandım be?
Şuradan hızlı geç. Hızlı geç, ıslat adamı.
Ay ben öyle şeylere çok takılırım ya.
<laughs> Islattım bile. Adam ıslandı ki.
Şaka yapıyorsun.
Harbi ıslandı. Ben.
Gerçekten Allah kahretmesin.
Bize mi korna basıyorlar? Yok yok, sen devam et.
Ayağım hala debriyajda ha. Debriyajda olsun mu ayağım?
Olsun.
Tamam.
Frenden çekme sen ki.
Önümü görmüyorum ki.
Dön dön sen, ben görüyorum. Aha durdun şimdi, bayır kalk. Bak önlerine kır. Kır bunun önüne bak. Kır kır. Bunun önüne kır. Kır kır. Kır kır. Bas gaza biraz. Gaza bas.
Öne kırma mevzusunda çok korkuyorum adam gelip çarpacak diye bana.
Yok kanka, çarpmıyorlar. Kır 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 kır. Şimdi sağ kır.
Hocam kızlar şeye çok düşüyormuş hocam, o doğru mu?
Ne?
Tek elle direksiyon çeviren.
Tabi tabi. Tek elle misin? Of.
Evet.
Of.
Tamam. İyi midir hocam?
Süper, tamam, daha fazla gelme.
Tamam.
El kolumuzu çekiyoruz.
Sen oradaki benim daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsan, Enes Hoca ile dersim olsun istiyorsan ehliyet kapımda.
Tamam. Neydi o? Bu neydi? Isıtıcı. Isıtıcı. Kanka neydi o be? Neydi o, söyler misin? Isınmak.
Ben nerede yanlış yaptım?
Yapmana gerektiren bir şey yok. Sadece güzelsin tabii.
Güzelim
Bak bir daha kendine. Nasıl?
İyi.
Bayağı iyisin. Adanalıların iyisi sen.
Evet.
Değil mi? Ama kusura bak.
Ama glossumu sürmedim.
Neyini?
Glossum şey, dudak parlatıcı.
He. Onu sürünce daha mı güzel oldu?
Evet.
Ne yapmıyoruz? Sizler gloss sürmeden kesinlikle video çekmiyorsunuz arkadaşlar. Ben de kullanıyorum parlatıcı. Manyak ne yap?
Nemlendiricidir o.
Nemlendirici midir? Bim'den aldım. <laughs> Şu.
Hmm.
Ne gloss mu bu?
Gloss değil de.
Nemlendirici mi?
Sende niye o var?
Sürüyorum.
Hı.
Ne demiştiniz? Bir tane öğrenciniz vardı, hiç sevmiyordunuz.
Yok ya, öyle şey demedim ben.
Yo, kapattım kamerayı.
Vallahi öyle sevmediğim öğrencim yok hiç.
Ama kamerayı kapattım hocam.
Tamam, açık da olsa <laughs> kapalı da olsa doğrusu bu ya.
Kapalıyken söylüyordunuz ya hocam bir şey.
Ha yok, söylemiyordum. Vallahi iftira atma bana.
<laughs>
Öğrencilerim hakkında kötü konuşmam.
<laughs> Hangi öğrencinin hakkında ama?
Herhangi bir öğrencim hakkında. Hele birinci, ikinci sınıflar.
Şey vardı ya.
Ay geçtim.
Ahmet mi? Ya Ahmet'ten mi bahsediyorduk?
Ahmet mi?
İlla ki vardır Ahmet diyor öğrenciniz hocam.
Ahmet var evet ama onu sevmiyorum <laughs> demişim. Yok öyle bir şey tabii.
Ahmet duy bunları.
Ama kesinlikle zengin olmak isterdim yani. Birazcık da zengin biz olalım. Hep başkaları mı olacak anasını satayım?
Nasıl bir zengin?
Yani hani iyi bir zengin olurdum ben kimseyi ezmeden. Kendi zenginliğimi yaşayıp.
Ben ezerdim ya.
Ya ben ezmezdim.
Evet. Biraz da biz ezelim.
Ezilenlerden olduğum için ezmek istemezdim. Ama tabii para insanı çok değiştiriyor şimdi. Bilemem. Belki de ezerdim. Öyle diyorum ama. <laughs> Gerçekten para insanı çok değiştirmiyor ama.
Evet.
Acayip pis bir şey ya para. Ya yokluğu da pis, varlığı da çok pis.
Para değil, parasızlık insanı kötü yapıyor bu arada.
Yani evet kesinlikle. Parasızlık insana her şeyi yaptırır. Onurunu da götürürsün bir yerde. Çok parasızsan.
Evet.
Gururun da gider. Gider de gider işte.
Ne yapıyorduk? Gaza biraz daha fazla kökleniyorduk. Yokuş kalkışlarda. Bas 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 gaza bas. Süper.
Heh böyle tamam. Özür tamam lan tamam.
Araba bağırıyor. Adamı ıslattın, gördün mü? Adam hala orada bekliyor.
Amcaya yazık değil mi ya? Alalım mı?
<laughs>
Alalım, nereye gidecekse ben götüreyim onu.
Otostopçu amcayı mı alalım?
Evet. Yazık ya, adam otobüs bekliyor herhalde.
Hadi dön alalım.
Nereye gidecekmiş acaba?
Ya işte onu sormadan bilemeyiz.
Hadi. Niye gitmiyorsun?
Şunu unutma, hiçbir zaman arabanı otostopçu alma.
Niye ya?
Hiçbir zaman.
Ben almam zaten öyle tehlikeli şeyler yapmam.
Aynen öyle. Çok tehlikeli.
Eski otostopçulardan kim kaldı?
Siz hani eski otostopçulardan mısınız?
Yo, seni düşündüm.
Ben otostop çekmedim hiçbir zaman. Bir kere İzmir'de çekmiştim. O da harbiden param kalmamıştı. Ondan sonra oraları da bilmiyordum. O zaman satman...
Bu araba kaç model?
Ha?
Araba kaç model?
Araba kaç model?
Kaç yaşında yani?
2013.
Bu 2013 mü?
Evet.
Aa çok iyi ona rağmen. Yaşlı yani 10 yaşında.
Yani.